Herkese merhaba. Hepinizin evinde rahatlıkla yapacağınız mis gibi bir poğaça tarifi vereceğim. Havuçlu dereotlu poğaça tarifi veriyorum bu videoda sizlere. Hemen şöyle malzemeleri şöyle kuş bakışı size bir göstereyim ilk önce. Şimdi teker teker sayıyorum. Yarım margarin kullanacağım. Oda sıcaklığında olacak. 2 tane yumurtam var. Bir tanesi içine, bir tanesinin sarısı da üstüne. Bir yemek kaşığı şeker, bir tatlı kaşığı tuz var. Yetecek kadar unumuz var. Bir tane kabartma tozu, bir miktar dereotu ve küçük bir havucu rendeleyeceğiz. Görmüş olduğunuz gibi ilk başta sizin de gördüğünüz gibi yağı karıştırma haznesine aldım. Yumurtanın bir tanesini içerisine koyuyorum. Diğer yumurtanın da sadece akını içerisine koyacağım. Sarısını bakın bir kenara ayırdım. Şimdi diğer malzemeleri de tek tek ekliyorum. Şekeri koydum, tuzu koydum, kabartma tuzunu ekledim. Hemen arkasından dereotunu koyuyorum. Mis gibi de kokuyor bu arada. Hemen havucu ilave ediyorum. Şimdi unu kontrollü bir şekilde koyabilirsiniz. Bu benim kasenin içerisinde görmüş olduğunuz un yetmedi. Ben daha sonra tekrar bakın yavaş yavaş yine ekstradan un ilavesinde bulundum. Siz de böyle elinize yapışmayacak kıvama gelene kadar bütün malzemeyi yoğurabilirsiniz. Görmüş olduğunuz gibi bakın benim elime hiç yapışmıyor. Gayet güzel böyle kıvamlı bir hamurum oldu. Bu arada ben beyaz peynir kullanıyorum. Siz istediğiniz bir iç malzemeyi kullanabilirsiniz. Şöyle cevizden biraz büyük parçalar kopartabilirsiniz ya da eğer teraziniz varsa 70 gram ayırabilirsiniz. Ben terazi kullandığım için 70'er gram ayırıp böyle minik minik bezeler halinde onları böyle top haline getirdim. Şimdi peyniri içerisine koyma zamanı. Biraz şöyle yapışmasın diye altı un serptim tezgahımın üzerine. Şöyle uzunlamasına hamurları açarak içerilerine peynirleri koyuyorum. Hepsinde aynı işlemi yapacağım. Şimdi gelelim kapatmaya. Aslında çok basit, hiç zorlanmayacaksınız. Hemen iki taraftan tutup peynirler dışarıya taşmayacak şekilde iki tarafı da birbiriyle birleştiriyorum. Hatta belki peynirler erir diye şöyle hafiften bir pay daha çıkartıp tekrar bir katlıyorum. Ve ters çevirip görmüş olduğunuz gibi böyle oval bir şekil verdim ve tepsiye dizdim. Şimdi yumurtaları üzerine sürme vakti.
Ve birazdan zaten çatalla üzerlerini şöyle çizeceğim ki daha böyle şık gözüksün diye. Zaten pastanelerde de böyle yapıyorlar. Ve zaten bu pastanede yapılan tarifin aynısı. Ben üzerine susam koydum. Kavrulmuş susam kullanırsanız daha keyifli olur. 180 derecelik fırında pişirdim. Gördüğünüz gibi gayet keyifli oldu ve elimi de birazcık yaktım galiba. Gayet güzel kokuyorlar şu anda. O dereotunun aroması harika yayılıyor mutfağa. İşte görmüş olduğunuz gibi böyle bir de şık sizler için sunum yapmaya çalışın. Beni takip ederseniz sevinirim.